Şimdi bir umumi gelen bir sual oluyor çoğu zaman. Efendim siz siyah niye giyiyorsunuz? Biz bu gözyaşları için siyah giyiyoruz. Kendimizi bir hakkın bir şeye sayamıyoruz yani. Bakın, ulema beyaz giyer ve beyaz sarar. Alimler. Seyitler yeşil sarar ve yeşil giyerler. Söyleyin bakayım, biz hangisini yaparız bunların? Biz hangisini layık oluruz burada? Biz vatandaş sınıfı, hiç kayıtta kuyutta olmayan siyah sarıyoruz. Sebebi budur. Sebebi bu. Yani vatandaş kıyafeti yani vatandaş. Vatandaş. Avam. Ne alimiz ne seyyidiz. Geriye kalan avam, avam tabakası. Ne yeşil kullanabiliyoruz ne beyaz kullanabiliyoruz. Elbette en kıymetli onlardır. Ama biz avamdanız, beçareyiz, dilenciyiz, maneviyat yollarının dilencisiyiz. Torbamızda bir şey yok. Bunun alameti olarak da içimiz böyle dışımız gibidir diyoruz. İçimizin rengini dışımıza aksettiriyoruz. Siyah sarmamızın sebebi bu.